Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuyla yine karşınızdayız. Yine Livik haritasındayız. Eğlenceli bir maç çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Lütfen sayfama beğenip abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Umarım bol kirli bir maç olur. Tabi hemen ölmezsek. <laughs> Şuradan bir hassasiyet ayarlarını düzeltelim. Evet. Nereye atlayalım?
Ha, düzeldi biraz telefon ya.
O zaman Pine Plant'a iniyorum.
Yok lan oraya inme.
Oraya inmiyoruz.
Ha oraya in Power Plant. Oraya inin. Ben de şu şeyi zannettim. Mitgame mi? Mitsin ne var ya? Ha indiler. <laughs>
Geri döndük de neyse, tamam, hemen şöyle.
Sen karşıya al. Ha oraya da bir indi. Allah'tan çatıya indi. Aa burada. Hakan benim ekran gelmez, sen bu adamı al.
İkisini de aldım. Acele etmeyelim abi.
Tamam.
Adamda M yirmi dört vardı. Biri geliyor.
Aynen.
Ne taraftan geliyor? Benim buradan geliyor. Seni görüyor Murat abi, geri çekil.
Karşıdan sıkıyor.
Bunu bitirdim.
Gel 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 buraya.
Abi iki kişiler, bitir onu. Burada. Canı çok az. Bayağı hasar verdim ben ona da. Sana geliyor. Bravo.
Lan şuna bak, şarjörü iki saatte takıyor, takıyor, çıkartıyor, takıyor, çıkartıyor.
O internetten kaynaklı problem ama telefondan değil ya. İnternetin tam çekmiyorsa öyle problem yapıyor.
Dört kere şarjörü takıyor, çıkartıyor, takıyor, çıkartıyor ya, adamı vuracağız.
Biri geldi.
Bekle.
Aldım.
Lan lootlar nereden bulmuşlar bu kadar loot'u ya?
Aa, adamlar haritayı toplamış iki dakikada hemen. Başka kimse sanırım şimdilik yok gibi.
Aynen. M yirmi dördü al sen.
Tamam, ona geçeceğim. Kar doksan sekiz aldım. M yirmi dördü alabilirsin abi. Ama dürbün de bulmamız lazım. Dürbün yok. Drop'u nereye atıyor? Drop'u karşıya attı.
<laughs> Bizim bir arkadaş da mesaj atmış. O Volkan diyordu ya, Emre'nin arkadaşı.
Evet.
Kanka yer var mı diyor.
Tamam, bir dahaki maçta oynarız abi.
Ama nereden cevap yazıyoruz şu an?
Nerede atmış?
Ha tamamdır.
Benim grafikler. Tabii ben de adamları neden göremiyorum diyorum. Grafikler renkli de kalmış.
Çok zor görüyorum. dört yüz on altı var.
Var bende dört yüz on altı.
Tamam. İlaç bulmam lazım ya.
Bir dipçik, dipçik görürsen dipçi. Çağır.
Tamam. Evet.
Aha sıkıyor.
Sana mı attı? Sana atmıyor galiba.
Yok. Gel şuradan üstten al dolanak ha.
Geldim. Şurada dipçik vardı galiba.
Durun ateş sıkıyor.
Bunu bitirdim. Seslerini alabiliyor muyum?
Dürbün yok ya.
O sıkıntı bende de var. Gördüm sanki.
Yedi bir tane. Bir tane daha yedi.
Oy, benden de yedi. O nasıl düşmedi? Ben de vurdum bir tane.
Taşın oraya. Her oyundan atıyorum ha.
Gitmiyor ki bende.
Ben de ara sefer sıkıyorum da. Hadi.
Evet, bayıldı. Headshot yedi.
Hadi gidelim oraya doğru.
Geliyorum.
Ha biri daha varmış o taşın orada.
Gördüm. Ah be. Headshot yedi.
Dur abi bomba sallayacağım yakınsa.
Bir tane headshot yedi. Canı az. Canını topluyordu. Hadi göster. Sürünüyor bu. Bunu bitirelim bir. Oraya bombayı atıyorum. Bombayı yedi o.
At bir daha.
Şuraya sis atıyorum. Acele etme abi, acele etme.
Hadi hadi.
Öldü.
Bittiler.
Öldü.
Adamı tutturamadım ha. Bitti mi orası?
Valla direkt öldü. Vurdum ama.
O bitti bitti.
İki kişilerse bittiler, evet. Oo, bari üç x bari var ya. Buna şükür.
Her şey var lan.
Burada da iyi çatışma olmuş. Bunlar arada kalmış. M yirmi dördü var. M yirmi dörde geçti. dört x, altı x, üç x. Hangisi lazım?
M yirmi dört bunda da var.
dört x attım buraya.
Aldım.
Şunu da şunu takalım. Zaten son iki kişi abi.
Buram kaldı. Ben oraya mı geçeyim? Ne?
Son iki kişi kaldı abi. Gördün mü?
Yok yok öyle sıktı. <laughs> Aha sıkıyor bak.
Tam baktığım yerde.
Taşın arkasına git git git. İyi kurtuldum.
Headshot yedi. Hop.
Taşın bu tarafına gel. İşaret at. Tam evin orada mılar?
Abi tam buradalar. Evde değil. Bir tanesi burada yani bize sıkanı.
Ha gidiyor.
Çıktı. Hop. Bir tane daha yedi. O iki tane yedi benden. Nasıl düşmedi ya? Ne taraftan?
Burada. Ne var mıydı?
Ağacın dibinde mi?
Anlamadım.
Taşın.
Oluyor. Oluyor.
Hadi ya, o nasıl gitmiyor lan?
Bu ne lan? Bu da botmuş herhalde.
Ona çok güzel bir M yirmi dört vuruşu yapacağım.
Dur bir dakika ya. O T K K.
Nerede görüyor musun adamı?
Kaçtı abi.
Ne tarafta ya?
Ya spreylerim hiç gitmedi.
At işaret.
Adam buraya geçti.
Marked a location.
Şu binaya geçti.
Marked a location.
Basıyorum.
Basma basma.
Alalım da bitsin abi. Alan da gelecek zaten.
Göstermiyor hiç.
Alan geldi. Gösterecek kendini.
Ha, şu anda alanda. Gördüm. Headshot yedi.
İçeride mi?
Oh be, adam bir türlü ölmüyor abi. Adam ölümsüz çıktı.
Marked a location.
Headshot attı.
O tarafta mı?
Hı hı. Ağacın şey taşın orada.
Ama bize yanlış yere.
Adam ölümsüz çıktı ya. İki tane headshot'a ölmedi.
Çok iyi çıktı.
Bekle geliyorum.
Hadi ya. Gördüm de geç oldu. Gördüm ama geç oldu. Arkasında yatıyor taşı. Tam orada.
Tamam.
Bir tane el bombası olsa onu bitirirdik de işte. El bombası yoktu. Aynen genişten al öyle. Arkasına dolan abi. Biraz daha sol yap istersen. Ama şu anda beni lootluyor mu? Aynen benim olduğum yerde galiba. O sağına geçmiş. Yat yat yere yat yere yat. Ha. Sağında abi. Sağ, biraz daha sağ. Üzerine doğru gelebilir.
Ne bir kalmışsın.
Evet orada bak, ağacın oradan.
Ha gördüm.
M yirmi dördü kafasına çak. Sağa ateş et abi, sağda sağda, yanlış yere ateş ediyorsun. Ağacın sağında.
Canım.
Şimdi soluna geçti.
Gördüm.
Ah be.
Yes.
Güzel bir maçtı.
Aşkım ya. Ne Heyecan bastı.
Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için
Ne?
Heyecan bastı.
arkadaşlar.
Heyecanlı.